Kanalımızın klasikleşmiş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi neden <laughs> video gelmiyor tarzında bir video olacak. Daha doğrusu tam o tarzda olmayacak ama birazcık böyle analiz yapacağız. Neler yaşadığımızı, neler yaptığımı, önüme çıkan sorunları birazcık konuşacağız. Ve buna göre sizlerle beraber bir yol alalım istiyorum artık. Hazır yüz yetmiş kişiyi geçmişken, güzel bir sayıya ulaşmışken. Evet, az önce bahsettiğim gibi birazcık analiz tarzında bir video olacak. Neden öyle olacak? Çünkü hatırlarsanız ki ben sürekli içerik atacağım diye bir söz vermiş gibi bir şey oldum sizlere. Ama tabii ki belli başlı sorunlar çıktı ve planlandığı gibi gitmedi hiçbir şey. Yani başta her şey çok güzel gidiyordu. O kadar güzel gidiyordu ki hatta anlatamam sizlere. Hem derslere yetişebiliyordum hem çeşitli aktiviteler düzenliyordum ki burada da biz şöyle bir proje yaptık. Yakından takip edenler belki duymuştur. Instagram üzerinden ağırlıklı oldu. Kendi lisemden mezun olan arkadaşlarla ve mimarlık kazanan, mimarlık fakültesini kazanan arkadaşlarla birlikte bir ekip gibi bir şey oluşturduk. Ve bu ekip de ara ara buluşmalar yapıyordu. Başlangıçta yine çok güzel gidiyordu. Bu kadar güzel şeyi yaparken, yani o lisemdeki mimar kazanan arkadaşlarımla birlikte takılırken, bir şeyler yaparken yeni yeni kişilerle tanışmaya başladım. Yani lise hayatımda hiç görmediğim ama benim alt dönemlerimden olan kişileri tanımış oldum bu vasıtayla. Bununla yetti mi? Bununla da yetmedi. Sizlerle birlikte bir teknolojiden uzaklaşma edası olsun diye kitap okuma işlemlerine başlamıştık. Farklı farklı yazarların farklı farklı kitaplarını okuyorduk. Mimarlıkla alakalı tabii ki. Bu sırada da çok değerli birisiyle tanıştım. Gerçekten kariyeri güzel bir hocamızla tanıştım. Bir kitap yazarıyla, sevgili Havva hocayla. Onlarla birlikte ufak çalışmalarımız oldu. Hatta bir, bir tane falan toplantımız oldu böyle. Yine farklı kişilerle tanışma eğiliminde bulduk. Bu sefer farklı üniversitedeki kişilerle tanışma imkanı buldum. Ve az çok beni de tanıyorsanız benim e, ne kadar böyle ilk topluluğa girişte utangaç olduğumu bilirsiniz yani. Yakın arkadaşlarım özellikle bilir yani. Topluluk içerisinde ben fazla konuşmaya alışık birisi değilim. Hele hele yabancılarla tanışmakta daha zorlanan birisiyim sesli olarak. Ama bu organizasyona girince konuşmam biraz daha gelişti diyebilirim yani. Hiç tanımadığım kişilerle konuşunca şimdi bir de ilk defa görüşüyorsunuz. Online ortamda kamerayla falan yani. Yüz yüze de görüşmedik. Gayet güzel bir aktivite oldu. Gayet güzel bir katkıları da oldu bana. Yani hayatımda ilk defa hiç tanımadığım birisine <laughs> tavsiye verdim gibi bir şeyler de oldu yani orada.
Buradaki asıl olay birisine verdiğim tavsiye değil, tam tersine benim görüşlerimin önemsendiğini, yani değerli olduğunu hissettirdi bana. Aynı zamanda sizlere şunu kesin olarak söyleyebilirim. Sizin hayatınızla ilgili sizi tanımayan birilerinin görüş vermesi, öneri vermesi bana göre birazcık ters kalıyor yani rehberlik açısından vesaire doğru bulmuyorum. Yani özetle siz kendinizi analiz edip kendi kararlarınızı kendiniz alabilmeniz gerekiyor. Ayrıca bu olay benim videolarım için de geçerli. Yani ben sizlere bireysel bir şey söylemiyorum.
Genel bir öneride bulunuyorum. Sizler de buradan kendi isteklerinize, kendinize göre çıkarımlar yapmanız gerekiyor.
Ki oradan da şu anda bu kanalı takip eden, beni takip eden çeşitli arkadaşlarım oldu. Aboneler kısmından görüyorum. Onlara da teşekkür ederim destekleri için. Umarım daha güzel projelerle geliriz sevgili Havva Hoca'yla. Tabii ki bu kadarla bitti mi? Bitmedi. Bu süreçte ne oldu? Bayağıdır çalışma arkadaşım, yani üniversitede tanışıp çalışmaya başladım. Beraber projelerde birbirimizi desteklediğimiz, kritiklediğimiz arkadaşım olan Tuna sayesinde ise benim ciddi manada mimarlık bilincim açıldı. Yani hem okuduğum kitaplar doğrultusunda hem de Tuna'ya verdiğimiz kritikler, birbirimize kritikleşmemiz doğrultusunda çok güzel mimari ufkum açıldı diyebilirim yani. Kafamdaki fikri şimdi daha böyle fazla eleştirebiliyorum. O fazla eleştirmede az sonra anlatacağım. Bana bayağı bir sorun yaşattı. Ciddi bir sorun karşıma çıkardı diyeyim yani. Böyle onunla beraber çalıştığımızdan dolayı hem azmim artıyor hem mimariden aldığım keyif arttı. Bunun yanı sıra ben eleştirmeye başladım artık yani. Orasının nasıl olacağını, nasıl olmayacağını görmeye başladım. Alternatifleri çözmeye başladım. Benim için çok değerli bir şey oldu. Öyle söyleyeyim. Tabii bu devamlı ediyor. Hala da kendimizi eleştirmeye başlıyoruz, çalışıyoruz. Birbirimizi eleştiriyoruz, projeleri eleştiriyoruz falan. Biraz daha proje okumamızı geliştirdi diyebilirim. Tabii bu kadar eleştiri neye sebep oldu? Az önce bir soruna yol açtı dedim. Kendi proje dersimde kendimi de fazla eleştirdiğimden dolayı, yani yaptığım ürünü beğenmediğimden dolayı pek sunuma çıkmadım. Öyle olunca da yetiştiremeyeceğim, yapamayacağım, olmuyor bahanesiyle ben jürilere çıkmadım. Mimari proje jürilerine çıkmadım. Yani anlayacağınız üzere çok saçma da olabilir, mantıklı bir karar da olabilir. Ben proje dersini bıraktım. Proje dersini bırakmamdan dolayı da şu anda yaklaşık okulum bir yıl uzamış bulunmakta. Harika değil mi? <laughs> Kendi isteğinle yapınca bir de bambaşka komedi geliyor sonradan böyle bakınca. Ama burada şöyle bir sıkıntı vardı. Benim bırakmamdaki en temel sebeplerden birisi hem konuyu yeterince benimseyemedim hem de onun dışında bu projelerde bana çok eksik gelen bir nokta vardı. O da her şeyin ayrı ayrı düşünülmesi. Yani benim geçen sene aldığım eğitimdeki hocamdan kaptığım, birazcık da kendi kaptığım bilgilerden baktığımda mimari sadece odaların yerleşiminden ibaret olmadığını düşünmemiz gerekiyor. Yani öyle bir şey yok yani. Sadece mimarlık odaları yerleştirdim bitti değil. Yani siz mimari tasarım yaparken benim kişisel şahsi görüşüm ki olması gerekenin de bu olduğunu düşünüyorum. Sizin orada taşıyıcı sistemini, ondan sonra odaların yerleşimini, odadaki doku, renk, ışıklandırma kısımlarının da düşünülmesi gerektiğini, hatta buna ekstradan o odanın yalıtım detaylarının vesaire de düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii proje dersinde belki de biz çömez olduğumuzdan dolayı Fazla detaya girilmedi, ona rağmen zorlayıcıydı. Tabii bu da yetmezmiş gibi bu dönemdeki en büyük sıkıntı fazla yoğunluklu, aşırı yaşamadığımız bir yoğunluk tarzıydı. Biraz da onun etkisi olmuş olabilir diyebilirim. Neyse şimdi gelelim daha da analizleri bu detaylandırmaya. Benim yaklaşık yedi tane dersim vardı işte. Sadece bu bir tanesi sıkıntılı yarattı benim için. O da zaten ortalamayı dibe çekti birazcık. Onu da yapabilseydim sanırsam ortalamam dört üzerinden üçü rahat geçecekti. Şu an ikinin sınırındayız diyebilirim. Neyse gelelim benim bu dönemki bu yaşadığım sorunlardan çıkardığım derslere birazcık değinmek istiyorum. Şimdi ilk öncelikle bir konuyu yapmak için, bir şey yapmak için, bir tasarıma başlamak için en başta araştırma yapmanız gerekiyor. Yani bu araştırmalarda da size şunun garantisini verebilirim. Türkçe kaynak sayısı aşırı az diyebilirim yani. Bu kaynak azlığından dolayı sizlerin birazcık İngilizce bilmesi gerekiyor. Bu yüzden en önemli çıkarım herhalde bu dönemde dil konusu oldu. Yani dilde ne kadar zayıfsanız o kadar sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bazen bir şey araştırmak istiyorsunuz. Öyle bir kaynak yok yani. Türkçe bir kaynak yok o konuyla ilgili. Ya da neyi nasıl araştıracağınızı bilmiyorsunuz. Yine bir şeyler <laughs> bulamıyorsunuz. Ama İngilizce olarak yazdığınızda oraya karşınıza fazladan kaynaklar çıkabiliyor. Farklı kaynaklar çıkabiliyor. Hatta İngilizceniz iyi ise diğer başka dillerden de çalışmalar yaparak daha da farklı kaynaklara ulaşabilirsiniz. Lazım oluyor çünkü yalan yok yani. Dilden bahsettik. Dil bu kadar önemli dedik. Aynı zamanda dili öğrendin mi her şey bitmiyor tabii ki. Neyi nasıl araştıracağını bilmen gerekiyor ve neyi nerede arayacağını bilmen gerekiyor. Bu arama yerlerinin hakkında da birazcık size bilgi verdiğim bir video yapacağım yakın zamanda. Onu da görürsünüz. Tabii ne zaman görürsünüz orasını <laughs> ben de bilmiyorum. Çünkü genelde sorunlarla karşılaştığımdan dolayı ben stok videolar üretiyorum ve arka arkaya haftalıklı sürelerle zaman dilimine göre ayarlıyorum. Çarşamba günü on yedide sizlerle oluyor o video. Öyle. Neyse dilden bahsettik. İkinci olarak da analiz olarak tabii ki kitap okuma, daha fazla okumak gerekiyor. Daha fazla araştırmak gerekiyor. Yani ben açık ve net şunu söyleyebilirim size. Yazın okuduğum kitaplar, böyle okula başlamadan önce okuduğum kitaplardan ben bayağı şey öğrendim diyebilirim. Yani öğrenmediğinizi hissetseniz bile bir şeyler giriyor kafanıza, onları görüyorsunuz. Orası garanti. Ki bu konuyla ilgili de yine beş kitap olduğunda bir video çekeceğim size. beş kitap okuduğumda YouTube'a video atıyorum. Bir kitabı bitirdiğimde ise her kitabı bitirir bitirmez o kitapla ilgili yorumları da Instagram'a atıyorum. Instagram sayfası da ya şurada ya da şurada bir yerde çıkıyor zaten. Yandan geliyor o. O kitapları da oradan da takip edebilirsiniz. Buradan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da yaptığım çalışmaları da paylaşıyorum yani. Arkasından geldik, bu İngilizce konusunu geçtik. Kitap okuma konusunu geçtik. Bunların yanı sıra bilgisayar programı bilgisi çok lazım oluyor. Ki benim projeyi bırakmamdaki sebeplerden birisi de buydu diyebilirim. Şimdi bende olan sorun şuydu. Benden jeodezik bir kubbe yapmam beklendi projeme ek olarak. Çünkü ben birazcık seramsı bir sera olayına kayan bir yapı yapma yolundaydım. Tasarımlarım o yöne gidiyordu. Özelleştirmek için bir sera gibi bir alan kurmam gerekiyordu. Ve buna da en güzel öneri olarak jeodezik kubbeyi önerdiler ki az çok bilirsiniz. Jeodezik kubbede de birazcık parametrik tasarım dediğimiz olay var. Bu tasarım işlemlerinde, bunun modellemesinde ben gerekli program olan Rhino'yu fazla bilmediğimden, hakim olmadığımdan ona yapamadım. Biraz da yoğunluktan dolayı da öğrenmeye de zaman ayıramadım ona. Öyle kaldı. O yüzden bu sömestrde özellikle fırsat buldukça, tabii sizin okulunuz başladı mı başlamadı mı onu bilmiyorum. Kimisinin başlamış oluyor, kimisinin başlamamış oluyor. Şöyle söyleyeyim, boş vakit bulduğunuzda kitap okuma, dil ve program öğrenmeye kesinlikle zaman ayırın. Emin olun az çok faydasını göreceksiniz. Tabii bu programlardan da en çok sizlere önerebileceğim, muhtemelen videosunu yapmıştım. Onu da kartlardan görebilirsiniz. Onda da önerebileceğim, kesinlikle bilmenizi önereceğim programlar. Birincisi ArchiCAD. Bu sizi bayağı hızlandıracak, teknik çizimlerde falan ciddi manada zaman kazancı sağlayacak size. İkincisi Rhino Grasshopper. Bu Grasshopper pluginini bularak işte parametrik tasarım kısmına girebiliyorsunuz. Bunlarda gelişirsiniz, daha güzel, daha estetik duran yapılar ortaya çıkartabilirsiniz. Yani bilmekte fayda var. Hem de gelecek açısından fayda var. Üçüncü olarak da Photoshop. Photoshop zaten her şeyimiz, alayımız Photoshop'tan geçiyor yani. Pafta tasarımları vesaire hep orada yapabilirsiniz. Yani şimdi diyeceksiniz belki birinci sınıf olanlarınız vardır. Biz dijital olarak sunum yapmıyoruz. Dijital olarak bizden bir şey istemiyorlar diyeceksiniz. Photoshop'u bilmesek, bu programları bilmesek de olur kafasına gideceksiniz de hiç o kafaya girmeyin. İlerleyen zamanda lazım olacak. Hadi onu geçtim. Mesela Photoshop'ta size basit bir yöntem olsun. Belki çizeceğiniz bir şey olur. Orada perspektif tool aracıyla falan sayfanıza göre, çizeceğiniz sayfaya göre ayarlarsınız. Çıktı alıp kopyasını çekebilirsiniz. Çok işinize yarar yani. İş görün yani, siz anladınız onu. Özetle böyle. Tabii kitap okuma falan bahsettik. Programlardan bahsettik. Bunların yanı sıra birazcık da araştırma yaparken bu önemli mimarların olsun, onların eserlerini incelemenizde, yorumlamanızda, hatta onların ne düşünerek onları yaptığında, nasıl tasarladıklarını da incelemekte fayda var. Ben de böyle yapmayı düşünüyorum. Bu özellikle mimari form oluşturma gibi alanlarda çeşitli araştırmalar yapmayı düşünüyorum yani. Tezleri olsun, bunları incelemeyi düşünüyorum. Tabii bu kadar şeyden bahsettik, bu kadar şeyden yürüdük ama burada şu da var. El çiziminizin güzel olması gerekiyor yani. Ekstra özellik olarak el çiziminin yeterliliği, gerekliliğinden bahsedeceğim birazcık da. Bu gereklilik de şu oluyor. Şimdi siz kritik almaya gitmişsiniz, dosyanızı falan hazırlamışsınız. Hocanız sizden biraz daha geliştirmenizi istiyor. Bir şeyleri değiştirmenizi istiyor. Eğer el çiziminiz ne kadar ifadeli olursa, ne kadar iyi olursa, yani diğer arkadaşlarınızın kritiğini dinlerken genelde hocalar öyle isterler. Karalayın bir şeyler, gösterin, geliştirin, değiştirin derler. El çiziminiz biraz daha gelişmiş olursa hızlıca diğer arkadaşlarınızın kritiğini dinlerken siz de projenizi geliştirip ikinci bir kritik alabilirsiniz yani. Bu alanda da benim çalışmalarım olacak. Şimdi genel anlamda şu an aklıma gelenler bunlar ama ekstra gelenler olur mu sonradan bilmiyorum. Ben bundan sonra da zaten Bu videolarla ilgili içerikleri blog olarak Medium'da yayınlayacağım sizlere. Ekstra bir şeyler gelmişse oradan da görebilirsiniz. Yazılı olarak bu videoyu da oradan okuyabilirsiniz. Öyle söyleyeyim şimdilik. Daha birçok projemiz var tabii ki. İlerleyen zamanla hepsi sırasıyla sizlerle olacak. Hatta ufak bir spoiler vereyim. Soyut olarak kalmayacak bazı şeyler. Ciddi ciddi ürettiğimiz ürünler olacak yani. Somut olarak gerçekten yapılmış şeyler olacak. Ve bunun başından sonuna itibaren sizlere göstermeyi planlıyorum şu anda. Bir aksilik olmazsa. Evet, bunlardan bahsettik. Neler çıkardığımdan vesaire. Kendimi birazcık analiz ettim yani. Aslında ben bunu daha önce yaptım ama sizlere şimdi sunmak daha faydalı olur diye düşündüm. İkinci sınıfın ilk döneminden çıkardıklarım benim bunlar. Tabii bunlar benim üniversitemden kaynaklı da olabilir. Yani siz bunları yaşamamış olabilirsiniz. Ama genel olarak bunlar birçoğunuza verilmiş tavsiyelerdir. Birçok mimarlık öğrencisinden de alabileceğiniz tavsiyelerdir. Dediğim gibi bu yoğunluğa fazla ayak uyduramadığımdan dolayı başlangıçta sizlere sürekli içerik üretme planıyla giderken böyle tıkandım kaldım yani. O etkinliklerin hiçbirini yapamadım. Hatta bunlar da geçti. Ciddi bir depresif bunalıma girdim. Uzun süredir evden çıkmıyorum. İşim olmuyor. İşim olmayınca dışarıya çıkmayı da pek mantıklı bulmuyorum kendi kafamda. Öyle olunca ciddi bir sıkıntı da yaşamadım değil. Aynı zamanda bu videoyu içeriklerin çekiminde çok fazla zaman harcadığımızı da düşünürsek o kadar yoğun bir süreçte yapmam pek mümkün değil. Bunun yanı sıra şu an arkamda gördüğünüz gibi çekim ortamı birazcık karışık yani. Aslında çekim alanları var. Sadece ışığa uygun, ışığa güzel çekim alanları yok. O yüzden böyle bir sorun da olduğundan dolayı içerikler gelmedi. Ama ona bir çözüm bulmak gerekiyor yani. Şimdi gece çekim yapamıyorum. Işık grenlenme falan yapıyor yani, yetersiz kalıyor. Gündüz de karşımdan almam gerekiyor ki kaliteli bir şey geçsin. Bu sefer de karşımdan alınca arkamda kontrol edilemeyen bir görüntü gibi bir şey çıkıyor yani. Arka planında böyle bir şey çıkıyor. Tabii sizin de çözüm öneriniz varsa dinlemek isterim bu konuda. <laughs> Hemen softbox <laughs> mantığına girecek. Öyle bir şeyler yazan mutlaka olacak, ben <laughs> tahmin ediyorum. Ya da yap diyecek. O kendini iyi biliyor. Her neyse, benden şimdilik bu kadar. Sizler ne yaptınız? Yazın bakalım yorumlara. Okulunuz başladı mı? Nasıl geçti döneminiz? Sizin önerileriniz neler? Özellikle üst sınıflar yazarsa böyle küçüklerimize hem destek olmuş oluruz hem de bana da faydası olur. Yani benim görmediğim farklı bir bakış açısıyla, perspektifle farklı düşünceler ortaya çıkabilir yani. Bekliyorum. Neyse, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani haftaya çarşamba saat on yedide umarım. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Ha, bu arada orijinal farklı içerik fikirleriniz varsa onları da yapabiliriz. Yani benim aklıma gelenler var tabii birkaç tane de. Yani şu an size şöyle söyleyeyim. yedi sekiz tane içerik çıkarabilecek fikrim var. Hatta daha da fazlasını. Sadece bunlar biraz fazla zaman istediğinden dolayı beklemekte. Yani orijinal içerik fikirleriniz varsa onları da yorumlar kısmına veya özelden olsun, mail olsun çeşitli yollarda bana gönderirseniz sizin içeriklerinizi de şey yaparız. Hatta şurada bir yerde şey yaparız. Sağdan soldan isminiz falan çıkar videoda. Kim bilir.